Şimdi Güllü Akman'dan bahsedeceğim sizlere. Mutlaka Beyaz Ana Haber'i izleyenler hatırlayacaklardır. Dün akşam ekrana getirmiştik. Onur Duygulu ile internetten tanışıp evlenmişti. Ancak sonrasında şiddet işin içine girince yedi aylık hamile karısını sokağa atıp üstüne üstlük bir de yaralamıştı onu ve bu yaralama sonucu da kadın ne yazık ki kolundan felçli kalmıştı. İşte bugün Onur Duygulu'nun duruşması vardı. Ancak kadının acı kaderi bugün de devam etti. Ne oldu biliyor musunuz? O koca müsveddesi tekerlekli sandalye üzerindeyken adliye çıkışında kadına kurşun yağdırdı.
Allah belanı versin lan! Onur abimi vurdu mahkemenin önünde. Abi iyi misin?
Kızımı vurdu. Bu çocuk nasıl geldi beni burada vuruyor ya? Böyle bir adet olur mu lan?
Tekerlekli sandalyeye sakladığı silahla adliye çıkışı dehşet saçtı.
Lan anası geliyor, sen de bize bağırıyor. Tehdit ediyor bizi.
yirmi beş yaşındaki Güllü Akman, Onur Duygulu'yla internetten tanışıp bir buçuk ay sonra dünya evine girdi. Güllü'nün hayatının hatasını yaptığını anlaması uzun sürmedi. Çünkü evliliğinin daha ilk aylarında alkolik kocası hem psikolojik hem de fiziksel şiddete başladı. Hamileyken bile şiddet devam etti. Doğuma iki ay kala kocası evden kovunca annesinin evine gitti Güllü. Boşanma davası açtı. Kocasından ayrıldı ama kurtulamadı.
beş altı kez bir ameliyat geçirdim. Yine elim çalışmıyor, yani elimi kullanamıyorum.
O kolunu yeniden kullanabilmeyi hayal ederken bugün az kalsın canından olacaktı. Onu yaralamaktan yargılanan eski kocası tekerlekli sandalyeyle geldiği adliyenin çıkışında Güllü Akman ve ailesine silahla saldırdı.
Kızımı vurdu. Bu çocuk nasıl geldi beni burada vuruyor ya? Böyle bir adet olur mu lan?
Duygulu'nun silahından çıkan kurşunlardan biri Güllü'nün erkek kardeşi Bilal Akman'ın bacağına isabet etti. Kardeşinin kanlar içinde yere yığıldığını gören Güllü ve kız kardeşi Kübra sinir krizi geçirdi.
Onur abimi vurdu mahkemenin önünde. Abi iyi misin? Kardeşimi.
Adliyede görevli polisler yetişmeseydi cani belki de aile katliamı yapacaktı. Polis Onur Duygulu'nun elinden silahı aldı.
Evet o vurdu. Evet o vurdu.
Eski koca ve ona silahı getirdiği iddia edilen arkadaşı gözaltına alınırken hastaneye kaldırılan Bilal Akman'ın hayati tehlikesinin bulunmadığı açıklandı.
Vicdansız her yerde vicdansız.